Arkadaşlar merhaba, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanal dışı bunu yapmayı yaptım doğrusu. Yine söylüyorum, hoca değilim. Şöyle insan oluyor. Şöyle buraya insan yazıyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Şunu sileyim. Şöyle hemen sildim. Öyle insan oluyor. Şöyle do, du, hu, do, du, do, du, hu. Arkadaşlar doğdu şöyle. Şurada S var. Onu yazmıyorsunuz. Şurada İ yazıyor. İnsan. Şurada da doğdu. Hu. Şöyle doğdu. Arkadaşlar şöyle şöyle A, şöyle de ne var orada? Andan. Andan yazıyor şöyle. İşaretledim. Şöyle A, an, dan, andan şöyle göstereyim. Andan böyle andan şöyle itibaren yazıyor. İtibaren yok. İtibaren şöyle itibaren iti böyle yazıyorum. Şöyle arkadaşlar işarete şeyim o.
İtibaren arkadaşlar B'yi niye yukarıya yazdığını diyorsanız benim elim yamuk. İtibaren şöyle de yuvarlayayım. Şöyle. Bir de şurası. Arkadaşlar benim kameram şöyle yukarıda. Aşağı kapalı. Yukarıda çünkü. İtibaren şöyle temel yazıyor. Nerede o? Heh. Temel. Öyle. Temel. Arkadaşlar şöyle göstermeyeceğim. Çünkü şey oluyor. Fazla oluyor. Canınız sıkılır, videodan çıkarsınız. Haklara. Öyle yazayım. Haklara. Arkadaşlar bu kadardı. Ama 21 20 yazıyorum. 21'e tıklayıp şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazacağım 20 diye. Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen atarım. 5-10 saniye atarım, kapatıp açarım videoyu zaten. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hiç yorumunuzu görmüyorum. Yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz.